Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız.
Evet.
Yanımda Furki var kardeşim.
Hello neighbor.
Bıyıklı Kazım.
Bıyıksız. <laughs> Kutuda bir çocuk kutunun peşinden, topunun peşinden koşuyor. Sonra başlıyor.
Arkadaşlar hemen oyuna başlayalım.
Başladık arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu gizemin oyunu.
Arkadaşlar şimdi hemen Hello Neighbor'ın yanına gidelim.
Hello neighbor bıyıklı. Bıyıklı bu.
Hadi bakalım. Ha ha. Ne diyorsun? Ne?
Senin dediğini ha diyor. Arkadaşlar bir gizemi çözmek için değil mi? Ah.
Evet, şimdi bir gizemi çözeceğiz arkadaşlar. Yok, zıpladık.
Kutuyu alalım.
Şimdi kalkalım.
Kutuyu alalım.
Hello Neighbor'a yeni bir özellik gelmiş. Böyle kalkma. Zıplama vardı ama kalkma yoktu arkadaşlar.
Vardı arkadaşlar.
Şurada bir kutu var. Yok, o kutu değil. Hadi.
Hello Neighbor'ın evine gidelim.
Hello Neighbor'ın evinden bir şeyler çalalım. Mesela bunu. Şapka. Şapka. Hadi kaç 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 kaç.
Çalmak kötü ki.
Evet arkadaşlar, gerçekten çalmak kötü bir şey. Ama bu bir oyun. Oyunlarda her şey olur. Atıyoruz.
Şapkayı çaldık.
Her şey evimize atalım.
Bundan gizemi çözeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Şimdi şuradan bir kutu alalım. Bu kutuyu. Tamam.
Yoksa arkadaşlar gizemi çözmek için.
Şimdi Hello Neighbor. Şu kapıyı kapatalım. Hello Neighbor bizi görmesin. Okey. İş tamamlandı. Kapıyı kapattık. Şimdi bizi hiç anlayamaz. Arkadaşlar burada buradan böyle çıkacağız. Çıktıktan sonra
Sonra bakacağız Hello Neighbor'ın evde. Değil mi abi?
evet. Bakalım bir tık daha zıplayalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya zıplayarak kutuyu koyacağız.
Kutuyu koyacağım. Kutuyu koy.
Şimdi hadi bismillah. Olmadı.
Allah.
Koyduk galiba. Yok, koymamışız.
Arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu manyaklar mesaj attı yine.
Evet ya.
Arkadaşlar bu manyaklar değil mi?
Evet, manyaklar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar
Arkadaşlar bunlar manyak. Bildiğiniz manyak.
Hello Neighbor çekimi yapacağız arkadaşlar.
Şimdi diğer videolarımız vardır. Brawl Stars videoları. Onları izlemeyi unutmayın.
Red Ball videoları.
Red Ball videoları yok. Ama Brawl Stars videolarını izlemeyi unutmayın. Oh.
Hello
Lan benim bacağımdan niye indiriyorsun sen? Hem benim bacağımdan benim ba bacağımdan indirmesene.
Mal mısın?
He, öyle bekle. Şimdi bak nasıl canın acıyacak. Nereden vuracak?
Arkadaşlar bu gizemi manyak. İki tane kutu.
Hayır. Bir tane kutu attık galiba. Ha, evet atmış.
Ama Hello Neighbor.
Hello neighbor, look
Ama bir tane daha attık.
Kutu atıyoruz. Kutu atılımı yapıyoruz. <laughs> Kutu açılımı var. Kutu atılımı neden yok? Bence çok güzel. Arkadaşlar yakında Scary Teacher'da oynayacağız. Hello Neighbor buralarda uzaklaşalım. Hemen şuradan kapıyı kapatalım.
Ama arkadaşlar bu mal bir oyun.
Evet arkadaşlar, bu oyunu herkes oynasın. Android'li olanlar indirebiliyor, Androidsizler indiremiyor.
Ben indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani arkadaş demek arkadaşlar. Zıpla.
Şimdi iniyoruz aşağı.
Elma atmayı deneyeceğiz. Durun.
Hı, tamam. Şimdi şunun üstüne zıplayalım.
Şimdi
Hayır, olamaz. Onun üstüne zıplayacağız.
arkadaşlar.
Hello Neighbor nasıl gülüyor ya?
Bak.
Hello Neighbor. Oha! İstediğimi direkt yaptım. Bu nasıl bir şey?
Hello Neighbor ama bizi yakalayamaz değil mi burada?
Oley! Tekte tekte. Arkadaşlar tekte yaptım.
Yapabilir. Hello, Hello Neighbor biz göremez.
Şimdi şu camı kırmamız gerek.
At. Atmaya bak.
Yok, zıpladım ya.
Bak.
Aa, cama çıkmış. Nasıl bir cam? Camın içinden geçti. Heh, kırdı. Ver al.
Yazın olur.
Ve gelemez ki. Arkadaşlar gelemez. Bakın bakın şuradan şuradan bir tane kapı var.
Ama merdiven varmış arkadaşlar.
Bak şura kapalı. Ben önceden bunu keşfeş, keşfetmiştim. Arkadaşlar bizi arıyor. Burayı açınca kapı da açılıyor. Bakın bakın şimdi orayı açacağız. Kapı açılacak. Şöyle. Birazcık şuraya kutu koyalım. Aç, açmak daha kolay olur. At, attık kutuyu.
Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun ha. Oynayın.
Bak şimdi arkadaşlar kapı açılıyor.
Şöyle.
Kapattık. Aç, açtık kapattık. Açtık kapattık.
Arkadaşlar bana versin abim çünkü. Onu like atmayı unutmayın değil mi abi?
Evet. Bakın arkadaşlar burada bir gizli geçit gibi bir yer var. Buradan böyle geçeceğiz. Anahtarları alacağız. Ee, bu bölümü geçeceğiz. Bu. Şimdi bu bölümü geçeceğiz.
Ama arkadaşlar bir anahtarla değil mi?
Hadi. Şu tabloyu at.
Kırmızı anahtarla geç.
Evet. Kırmızı anahtar lazım.
Sonra bir daha oynayacağız değil mi?
Evet, bir daha oynarız. Devamını istiyorsanız like atın.
Like like like. Like gerekiyor arkadaşlar.
Hayır, aşağı düştüm.
Ay.
Bence kutuyu koyalım, öyle daha rahat olur. Hadi ben kutuyu koyacağım.
Anne mi dedin?
Ya.
Arkadaşlar bu gizemi çözmek için. Güzel.
Ee, hadi hadi hadi. Ya. Birazcık daha ileriye koyalım şu kutuyu. Heh, koydum. Şimdi zıpla. Bu kutunun üstüne zıpladık. Heh, zıpladık buraya. Oh be, şükürler olsun. Kaykayı alalım, evimize götürürüz.
Başka bir şey var değil mi? Kutu da var.
Arkadaşlar arada sırada mesaj gelebilir. Şu yapıştırıcıyı da alalım, evimize götürürüz. Bunu da alalım, evimize götürürüz. Arkadaşlar şimdi e, bunu e, anahtarları da alalım arkadaşlar.
Açılıyorsa bunu
Şundan aldık. Şimdi bu anahtarlarla
arabayı açacağız.
evet. Buna ne oluyor? Buna böyle yapınca bir şey olmuyor.
Kaykaya eve bırakalım.
Evet, bırakalım, sonra Hello Neighbor'ın eşyalarını almayalım. Bu gizemi çözelim. Devam edelim.
Alamıyoruz
Olmuyor, anlamıyoruz. Ne oluyor?
arkadaşlar. Kaykayı alacağız sonra.
Aa, ne yaptım ben? Anahtar gel buraya. Nereye attım seni? Gel gel gel. Heh, yerdesin. Güzel. Aa, nasıl durmuş ya?
Düz durmuş.
Düz durmuş.
Anahtarı.
Gel bakalım, nereye geleceksin Elo?
Gelemez ki. Değil mi? Gelemez. Bir delikten bakalım mı?
Arkadaşlar kapı bildiğiniz gibi açılmıyor. Şu anahtarı almayı... Ha, yer yok.
Hayır. Arkadaşlar ne yapalım? Anahtarı mı?
Süpürge atalım. Şimdi alalım anahtarı.
Alamıyorum. Alalım. Gidelim anahtarı. Açalım şurayı.
Aç şurayı.
Neden açmıyorsun?
Açıyoruz açıyoruz bekle. Evet şimdi. Hmm. Dur bekle. Şu kal. Yok. Pekmezi at. Yok. Uhu'yu atalım. Uhu galiba bu. Aa kırdım. Yapıştı. Hı. Hı, yapıştı. Yapıştı yapıştı.
İncelikten yapabiliyorsun sadece.
Şuraya yapalım.
Ya artık video çekmiyoruz abi.
Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor ya.
Ver ben yaparım.
Şimdi hadi şuradan çıkalım. Zıpla zıpla zıpla. Hayır, zıpla zıpla. Ne yapıyorsun?
Ver bana.
Kutu lazım. Hadi şurada kutu var. Bu kapı açılıyor mu?
Şöyle.
Aa bu şey. Şuradan anahtar var mı? Ön gözle var. Tamam. Tamam şimdi şunun başından bir şey yok. Tamam.
Hello Neighbor güzel bu.
Evet arkadaşlar, hello güzel.
Ama bence bir şey geliyor bana. Ya artık video çekmeyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Evet, tamam arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşürüz. Burayı bitiremedik. Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. See you.